Depremin vurduğu büyük şehirlerin başında gelen Hatay'daki enkaz yığınları İHA ekibi tarafından helikopterden görüntülendi. Vefat eden kişi sayısının iki bine yaklaştığı Hatay'da birçok noktada binalar yerle bir olmuş durumda. İncirlik Hava Üssü'nden bölgeye yüz yirmi bir hava taşıtıyla yardım koridoru oluşturulduğu öğrenildi. Türk Silahlı Kuvvetleri İncirlik Üssü'nü kullanarak bölgeye hem insani yardım hem de arama kurtarma ekiplerini sevk etmeye devam ediyor. İncirlik'ten havalanan helikoptere binen İHA ekibi yıkıntı bölgesini görüntüledi. Çok katlı binalar yerle bir olmuş durumda. Enkazlardaysa ekipler kurtarma çalışması yaparak toprak altından yaralı kurtarmaya çalışıyor.